Arkadaşlar bugün sizler birlikte İşçi Adası'na kaçıncı bölüm? Üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Berat'la maden gidiyoruz. Berat bana setler yapmış. Bakın arkadaşlar şuradan. Bana setler yaptı. Hadi gidelim Berat madene.
Başkanım ben madene çoktan gittim. Tek siz gidebilirsiniz. Ben size kazmanızı da vereyim. Alın.
Tamam.
Siz tek gidebilirsiniz. Benim gitmek gibi bir isteğim yok.
Tamam. Şey nerede? Maden.
Şurada.
Ha?
Şurada başkanım şurada. Başkanım motele girmenizi önermiyorum.
Şey, burası mı?
Evet, oraya girmeyin. Motor yıkamaz. Orası kötü.
Tamam.
Motorunuzu ben evinizin önünde park edeyim.
Tamamdır. Üf, demirlere olma. Şurada. Düştüm de şey çarptırdım neyse. Şimdi. Oğlum ben nereye geliyorum? Şimdi buradaki demiri alacağız.
Başkanım. Base yapmayı istiyorum. İzniniz var mı? Base yapmak istiyorum. İzniniz var mı?
Var var da ben niye şey almadım meşale?
Yok, bir base yapacağım.
Tüh, keşke meşale alsaydım.
Evet, keşke.
Doğru, bende de kömür yok ki. Niye meşale yapacağım?
Yukarı çıkabilirseniz verebilirim.
Bir dakika. Yok, gerek yok. Lav zaten beni şey yapıyor. Buradan da kömürleri alır.
Başkanım ben video dışı trial chamber buldum.
Evet.
Orada bayağı bir şey topladım. Yani bir sürü ray topladım. Vagon da yapabilirsek sonunda bir tren rayımız olacak. Yani tren istasyonu olacak.
Ha, evet bak güzel olur.
Böylece uzak yerlere hızlıca gidebileceğiz.
Olur. Şimdi su var mı şurada? Su. Alalım da sularına doğru gidelim. Kazalım, ne olur olmaz. Ama kaz kaz yine geldi lan. Oha. Şimdi arkadaşlar. Berat.
Efendim başkanım.
Uyu sabah. Olsun.
Hemen başkanım. Çek kardeşim beni, çek çek. Gidiyorum.
Şimdi.
Evim biraz karmaşık gibi duruyor ama çok lüks bir ev. Ve
Sandıkları hele.
benim evime bakınca başkan ben miyim sen miyim biraz karışıyor.
Ya tuzakmış la. Altımı kırdım gibi düştüm.
Başkanım tuzak değil. Menajer yüzünden.
Kendimizi verdik. Oğlum burası hakikaten bereketliymiş ha.
Evet. Ben size ne dedim?
Şimdi şöyle şöyle. Oğlum bayağı demir çıktı la.
Ben size ne dedim?
Hakikaten bereketliymiş ha. Çocuk o kadar demiri 24 tane demiri boşuna bulmamış.
24 değil, 49.
49 işte, ben de daha 12 yaptım. Şimdi orada demir var ama alsam mı bilmiyorum, uzakta. Şuradan kömürlerimizi de alalım. Şuradan. Ben bir redstone kırayım mı? Önemli olur.
Redstone kırın başkanım. Redstone şeyleri yaparız. Mekanizmaları yaparız. Böylece daha güzel bir yer hazırlayabiliriz.
Evet. Şimdi şurada demir var. Bunu bir kazalım. Şimdi şuraya koyalım. Yok değil mi? Burada bir şey. Ha bak. Oğlum bir yere kırıyorum, yanında direkt demir çıkıyor.
Değil mi?
Şimdi şuradan gidersek. Altın var. Altın zaten bir şey yaramıyor. Oğlum bak bir tane demiri kaçırıyordum ha. Şimdi alalım. Şimdi buldum var ya.
Sırayla chamber görürseniz bilin ki ben orayı yağmaladım.
<clears throat>
Aklıma bir fikir geldi.
8 tane demir buldum lan. Bir tane yerden. 34 demirim oldu bile.
Ben size diyorum yani bayağı bereketli yani. Yani ben de bayağı topladım. Daha bir sürü var yani. İyi bir yer seçmişsiniz.
Ben sonra bunları nasıl eriteceğim onu düşünüyorum. Bak o yürüdüğüm yerde demir çıkıyor lan. Oğlum bayağı bir bereketli var ya burası.
Evet.
Bir de canavar yok, niye?
Bilmiyorum.
Neyse şimdi. Altın bulduk da önemli mi? Yok. Oğlum 40 demir oldu bile lan. Şuradan. Oğlum bu mesela fazla bir yer aydınlatmıyor elimdeki.
Ama koyunca da öyle oluyor.
Oğlum yürüdüğüm yerde demir buluyorum. Niye bir tane buldum ki? Gel artık. Bakalım burada Oha. Bakırları demir sandım ha.
Başkanım ben gizli yerimi bitirdikten sonra ayrıyeten bir de çiftlik yapmayı düşünüyorum. İzniniz var mı?
Var. Bak oraya kadar şey yapmayalım.
Kaçak bir yer yapmayı kesinlikle istemiyorum.
Aa şey buldum. İsmini unuttum. Neydi bunun ismi? Bir dakika. Varsa bir lapis buldum. Lapisle büyü yapılıyor.
Çok güzel büyüler basabiliyorsun ama büyü masasında tek bir tane büyü basabilirsin.
Seviyeye göre değilim oldu bile. Şimdi buradan artık eve gidecek mi? Elmas bulamadım da demir için gelmiştim de. Elmas bulurum diye. Al yine düştü. Bir dakika buraya demir. Ne oluyor lan? Kendi şey taş çıktı.
Ne bileyim
Bu kadar. Oğlum kum bile çıktı. Ne oluyor lan?
ben. Bereketliymiş demek ki.
Burada bunlar erisin. Ben niye kömür kazmadım? Ha dur, sanırım kömür vardı. Yoksa yandık. Tahta alalım. Şunları hepsini eriteceğiz arkadaşlar. Kapı eriyor muydu?
Yakıt olarak.
Evet.
Evet sanırım.
Tahtaları. Aa merdiven almayı unuttum. Bayağı bir şey lazım. Şimdi ver. Mesele ver tamam. Resim. Bakalım kapı yakıt oluyor muydu? Ha oluyormuş. Bir stekten fazla buraya koydum. Umarım eritir. Bir tane de fırın daha yapacağım. Yetmiyor. İki tane.
Başkan dışarıda yağmur mu yağıyor?
Bakayım. Yok.
Garip sesler duyuyorum. İşçi adasının sonu gelmez umarım.
Umarım. Ya fırın yap. Koy artık şunu. Şimdi. Şunu koy. Şunu erit. Buraya da bunu koy. Bunu erit. Tavanda mı bir şey yapıyorsun oğlum? Evime eşyalar düşüyor oğlum.
Başkan ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bayağı bir demire ihtiyacım vardı, artık demirde ihtiyacım kalmadı.
Tren yolunu arkadaşlar, tren yolu isterseniz benim topladığım raylarla tren yolu yapacağız. Değil mi başkanım?
Evet, tren yolu <clears throat> yapacağız arkadaşlar. İsterseniz on demir kazmam kırılıyor. Berat sen neredesin?
Base yapıyorum.
Beyz mi?
Base.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gizli yani. O yüzden bilmeyin yani.
Sanırım köyün izin.
Ama biraz dışarıya çıkabilirim.
Berat buraya kırmanı emrediyorum. Ben geldim mi?
Başkanım benim işim var ama.
Tamam. Neredesin ki? Deniz sesi geldi. Burada mısın?
Arkadaşım. Başkanım ben mutluyum.
Bir dakika, sen sanki deniz sesi çıktı. Ne?
O ne lan?
Bu ne oğlum?
Başkanım bilmiyor.
Kırsana la burayı. Oğlum burada taşlar da var.
Başkanım kırmaz. Başkanım kırmayın.
Niye? Aa, başkana vurdu.
Başkanım kırmayın.
Sen kır. Ya tamam, gizli gizli bir izin burada anladık ya.
Bari üstümü kapatsaydım. Başkanım kırmayın.
Ya artık gördüm Berat.
Kırmayın bari.
Ya, tamam. Aa, bu arada
Gördünüz bari gelin ya, hadi gelin gelin.
taşlarım burada. Yanlışlıkla bana geldi.
Gelin.
Geldi.
Gelin. Gelin. Başkanım gelin böyle. Böyle giriyorsunuz, basıyorsunuz, böyle içeri giriyor.
Ya oğlum kim öyle uğraşacak ya, bak şöyle gir.
Bunu unutmuşum.
Hiçbir şey yapmıyor ya. Güzelim. <clears throat> Şimdi birazcık. Dur ben lan belediye evi yapayım.
Belediye bina.
Belediye binası ev dedim yanlışlıkla.
Sıkıntı yok.
Şuradan 11 tane şundan alırsak. 2 tane de buradan. Buradan kaç tane?
Başkanım ben çok iyi yüzerim. Hani alayım mı? Hani.
Oğlum bütün tahtayı istiyorsun yok. Evimdeki bütün. Tamam.
İki tane var sizde.
Evet.
Bir tanesini bana verir misin?
Buyurun. Şimdi yeter. Burayı yapmayacağım. Akşam oluyor. Belediye binası nereye yapsam? Kocaman bir şey olacağından dolayı. Ha dur, ben de toprak var, şurayı kapatacağım. Lazım. Bu arada evet, insan orayı güzelce kapatır ya.
Başkanım ne yapayım? Baktım.
Burayı dolduralım.
Dekorasyon bloklarım var.
Şimdi buraya bir güzel belediye binası yapmamız güzel olur.
Ben zaten öyle yapacaktım.
Şimdi şöyle koyarsak boyut buradan buraya kadar.
Envanterim çöplerle dolu. Biraz bırakmam
Hakikaten kaktüs var mıydı senin kum yerine gittiğinde? Çöp kutusu yapalım sihire.
lazım. Başkanım, kaktüs çölde olur. Ben çöle değil kumsala gittim. Başkanım uyuyabilir miyiz?
Şimdi ne tamam. Uyurken öyle sanmışsın. Şimdi
Benim işim çoktur. Yaparım bir bey. Şarkı söylemesini bilmem.
hop. Buraya bir tane koyalım. Şuraya da koy. Şimdi demir böyle şey yapmamız lazım. Kürek. Umarım güzel olur yapacağımız yer, küçük olmaz. Küçük yapmayacağım belli de. İki tane alayım. Burayı kıralım.
Zaten yapı kapışmasında da karakterimin heykelini yaptığımızı da görmüştük değil mi be?
Evet. Evet. Arkadaşlar onu da kanaldan izleyebilirsiniz o yapı kapışmasını.
Kaliteli yapmıştım değil mi?
Evet.
Güzel videoydu. Bayağı eğlendik.
Evet. Tabii sen beni orada patlatmasaydın.
Sen de beni patlatmasaydın.
Neyse daha çok şey vermeyelim.
Spoiler.
Aynen.
Kelimesini biliyor muydunuz?
Şimdi şuraya. Oğlum tatlı yetmiyor lan. Nasıl bir şey yapacağım?
Ha. Başkan beni ben başka
Zaten direkt evimin yanına yapıyorsun.
şey burasına şey güvenlikli alan da yapıyor. Güvenlik içinde kullanabiliriz yani bir şey olursa.
Hakikaten oraya hapishane güzel olurmuş ha. Evimin direkt yanı ya.
Aa, hakikaten buraya hapishaneyi yaparım.
Evimin yanı ya bir de.
Evinizin altı.
Altın yanı. Zaten yanı camın ortası.
Yo, sizin evinizin altına yaptım ben burayı.
Nasıl? Ben evimin bir bloğunu kırsam senin yerine mi düşeceğim?
Birkaç blok.
Deneyeceğim.
Gökten başkan <laughs> yağıyor.
Şimdi şöyle kapatalım ve gidelim Berat'ın yerine. Oğlum kırıyorsun, taş geliyor. Gel şuraya kır.
Böyle.
Ah, nereden indiniz? Aşağıdan indirdi. Delirdi ya. Başkanım iyi misiniz?
İyiyim. Oğlum odunum ikide bir bitiyor. Şimdi arkadaşlar kazım baltam kırıldı ve hepsi. Buradayım. Tamam, hepsi geldi şimdi. Şimdi şöyle yaparsak oğlum. Senin için kolay yap.
Evet.
Şimdi ben şimdi videoya şu kadar demir, tonlarca demir yaptım.
Başkanım demiriniz varsa fazladan bağışlayın. Bir base'ime şey hapishane yapacağım.
Tamam. Bir gün bağışlarım.
Bir gün değil, şimdiye başlamamız lazım.
Tamam, bağışlamak. Zorluyorsun şu an beni.
Zorlamıyorum.
Zorla bağışlatıyorsun bana.
Hayır, hapishane yapmak zorundayım.
Tamam, yap.
Hapishane yaptıktan sonra anayasalı çiğnemek yasak.
Evet. Şimdi gidelim şurayı yapalım.
Berat'ın base'ine.
Yap yap bitmiyor oğlum.
Bayağı genişlettim base'i.
Şimdi bakmaya geleceğim. Burası olur mu?
Buralara tarlalar, farmlar falan fistan.
Yok.
Ya farm büyük ihtimal yapmam ama tarlalar yaparım. Işık kaynağını da hallederiz.
Evet olur.
Hallederiz kral. Sıkıntı yok. Berat çay var mı çay?
Bilmiyorum ya.
Fakir kebabı. Hoppa.
Şunu şöyle yaparsak tamam, çok güzel oluyor.
Biraz motor süreceğim ya. Çok sıkıldım.
Tamam şöyle. Şimdi buraya gidip böyle. Efendim.
3x3 genişliğinde bir hapishane yapacağım. Biraz sıkışacaklar kardeşim. Suç işlemeselerdi.
Kendin istersen suçu.
Şey.
Öyle de düşün yani.
Bana ne? Suç işlemeseydim o zaman.
O da mantıklı.
3x3 genişliğinde bir tane hapishanede kalacağımı bilmeme rağmen suç işlememle benim gerizekalı olduğum belli olur.
Şimdi buradan gelecek kapıya böyle.
Kabile birliği. <laughs> Komik değil.
Şimdi buradan şimdi ya kapı yapmam için bir tane tek mi? Al bunu kullan ya, kapı bir tane istiyorsun.
Ne kapısı?
Ya, belediye binasından kıracağım bir tanesini.
Belediye binası.
Yıkım. O garajda odunlar kaldı.
Yıkım makinesi.
Onları kırmaya üşeniyorum. Şimdi kapılar yapalım. Allah. Yanlış koydum.
Başkanım, şalter yapabilir misiniz benim için?
Tut.
Başkanım.
Ya bir başkan olduk. Ne?
2 saatte bir başkan diyorum. Bir başkan olduk, bir başkan olduk. De yeter yani, ben hiç başkan diyemeyecek miyim?
La bir başkanım eşya. Başkanım onu kırabilir miyim?
Başkanım.
Ha.
Benim için şalter getirir misiniz?
Hayır. Hayır.
Belliydi.
Senin ev zaten demir kaynıyor oğlum, bir baktım.
Yok, kaynamıyor. Sen nereden biliyorsunuz ki? Alsın kardeşim.
Oğlum bende tahta yok, tahta. Tahta yok oğlum bende ya. Tahtayla yapılıyor değil mi? Ben kadar gidemem, üşeniyorum.
Başkan oldu Allah'tan beri ya.
Şimdi burada bir şey kalmadı. Yok başkan evinde tek camlar kaldı.
Aa, köpüş. Köpüş. Yani.
Camları da yaptıktan sonra bitir. Aa dur, ben de diyordum niye alacağım. Şimdi buradan gidelim. Şimdi alalım şunları. Şimdi birisi diyor ki yine dar yaptın.
Olabilir.
Ama belediye binasını artık ne kadar büyük yapabilirim ki? Yok lan.
Toplantı alanı var mı?
Yok. Ya evet, üst katta. Ya. Tüh. Neyse dur şunları koyalım. Ya, tamam. Tam yetti. Allah ya, oğlum yanlışlıkla bir tane kırdım. Bu arada tam yetti lan. Bir tane fazla kırmışım. Tamam ben tam yetti onlar. Koş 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 koş. Bunları da kır.
Hop be, evimde sürüler gitti. İkide bir Berat evime giriyor. Bunlar için.
Neyler için?
Lan bitmemiş ki, Allah kahretsin. Seni...
Başkanım, başkanım. Başkanım çok kötü bir şey oldu.
<clears throat> Efendim.
Başkanım çok kötü bir şey oldu. Hemen eşyalarınızı bana atmanız lazım. Hemen. Çok kötü bir şey oldu. Hemen. Hemen atın eşyalarınızı yere. Hemen hemen. Çok kötü bir şey oldu.
Başkandan kime güvenerek bunu diyorsun? Ya bir git Allah aşkına, beni hapishaneye atacak bilmiyorum sanki.
Şaka yapacaktım. Neyse
Sonra eşyalarımı eksik verecek.
Base'im bitti, gelip bakmak ister misiniz?
Bakmak isterim şimdi, bir dakika. Şunları nereye koysak? Şöyle.
Ben düşündüm.
Şuraya koyalım.
Şöyle şöyle.
Hop hop hop. Böyle oldu mu?
Oldu oldu. Oldu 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 oldu.
Şimdi bunlar burada.
Hangi anayasaları okuyacağım? Bu hangisi?
Şimdi gidelim senin yerine bakalım.
Kimse kimsenin evine giremez ve evinin önündeki araçlar zarar verilmez. Cezası arabası alınır ve 4 gün verilmez. Artı 2 gün hapis.
Hapis oldu mu?
Hapishane tamam. Beni de bekleyin başkanım.
Bakalım hapishane.
Düştüm mahpus dallarına. Başkanım ben şimdi içeri gireceğim. Siz de üstüme kapıyı kapatacaksınız. Açılıyor mu buradan? Yok açılmıyor.
Bir dakika, bende demir balta yok.
Bende de yok. Bir daha girmeyin.
Bence de. Berat bir dakika. Aa bir dakika. Berat.
Efendim?
Sen benim evime giriyordun anayasalar için. Hadi gir, 5 dakika orada kalacaksın.
Girmedim ki.
Ver eşyalarını ver. Evime girip anayasalara bakıyordun hep.
Hayır.
5 dakikalık hadi. 5 dakikalık hadi.
Bir dakika.
Bütün eşyalarını yolla.
Bunun için bir şey yapmamız lazım. Kaçmıyorum, merak etme.
Evime giriyordu.
Şimdi buraya ya suyun içinde bir şey bile, en kolay şeyi kırmak bile 2 saat sürüyor ya.
Gel şimdi, bekliyorum. Kaçma. Kaçarsan ne olacağını biliyorsun değil mi?
Ne?
Evin.
E?
TNT.
Tamam anladım.
Tamam, koy şuraya sandıkları. Hop hop niye?
Durun başkanım, alabiliyor muyum? Bir kapatın. Sandıkları koyun ve şurayı kapatın. Ha, kapattım. Koyun sen. Uzanabiliyorum. Tam oraya koyun. Kaldım burada, açın kapıyı.
Hop ver eşyalarını. Koy sandığa.
Koy eşyalarını.
Eşyalarımı al, eşyalarımı al.
Şimdi sen hapishaneye atıyorum ve eşyalarını oraya koyman lazım.
Ama sizin bu eşyalarımı almanız yasaktır.
Dokunmayacağım. Evet.
Sizi de hapse atarım.
Hayır.
Vurmayın.
Aferin, tamam, kal orada sen biraz.
<laughs> Başkanım. Kurtarın beni buradan. Kendi yaptığım hapishaneye düştüm. Düştüm mahpus dallarına.
Biraz orada kal, sonra çıkarsın.
Başkanım, hapishaneyi yanlış yapmışım. Yanlış yapmışım başkanım, başkanım.
Şimdi buraya gelirsek.
Başkanım bari şuraya bir tane yatak getirin uyuyayım ya. Hadi başkanım lütfen.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Berat burada kalsın, biraz cezasını çeksin.
<laughs>
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Güzel video.
5 dakika gelirse bu senin dördüncüsü gelecektir. Görüşürüz.